Bu Şambu'nun arabası. Aceleyle nereye gidiyor? Burası sende.
Şambu!
Rade, ara onu. Söylüyorum, hemen ara.
Tamam babaanne, deniyorum ama ona ulaşamıyorum.
O zaman hemen Aryan'ı ara. Polis Şambu'nun nerede olduğunu mutlaka bulur.
Evet. Abim görüntülü arıyor.
Şambu mu? Bakabilir miyim? Şambu?
Anne! Babaanne! Rade! Anne! Rade! Babaanne!
Şambu! Ne oluyor? Neredesin sen? Hadi çabuk söyle.
Şambu, sana ne oldu? Şambu, Şambu iyi misin söyle.
Anne, ben hiç ama hiç iyi değilim.
Hala ölmemiş demek.
Şambu, lütfen söyle, iyi misin?
Hayır, iyi değilim anne.
Bunu biliyorum, belli oluyor. Şimdi lütfen bana neler olduğunu anlat.
Kim bilir, belki bu son konuşmamızdır.
Abi neden böyle şeyler söylüyorsun?
Hepinizi, hepinizi çok sevdiğimi bilmenizi istiyorum. Her an ölebilirim.
<laughs> Evet, ben de seni çok seviyorum Şambu. İyi de niye böyle konuşuyorsun oğlum? Hadi nerede olduğunu söyle. Hemen gel.
Hayır, bunun için vakit yok.
Bütün bunlar ne demek oluyor? Söyle, neyin var? Söyle artık.
Mahua nerede? Lütfen bırakın da Mahua ile bir konuşayım. Onunla son bir kez konuşmak istiyorum.
Hayır, bize önce nerede olduğunu söylemelisin. Hadi söyle. Ne oldu? Ne oldu? Niye bu haldesin Şambu? Lütfen söyle.
Anne, şimdi lütfen beni çok iyi dinle. Ne olursa olsun Mahua'yı korumanı istiyorum. Hayatı tehlikede. Onu bu tehlikeden kurtarman gerekiyor. Ben Mahua'yı gerçekten çok seviyorum. Lütfen. Lütfen ona bir şey olmasına izin verme. Lütfen.
Onu korumak mı? Onu kimden koruyacağız abi?
Bana saldıran insanlar Mahua'ya da zarar vermeye çalışacak. Anne lütfen onu kurtar. Onu çok seviyorum ben. Hepinizi çok seviyorum.
Sen de bu işin içindesin, öyle değil mi?
Çeneni kapalı tutmazsan senin de başın belaya girer.
Şambu, Şambu lütfen söyle oğlum. Kim yaptı sana bunu? Sana kim saldırdı? Sana saldıranın ismini ver.
A- anne.
Sakin ol oğlum.
Onu kendi ellerimle öldüreceğim. Göreceksin.
Hadi söyle, sana saldıran kimdi?
Yalvarırım söyle Şambu.
Ben, ben aslında...
Şambu, Şambu.
Anne! Anne!
Şambu!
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 Telefon kesildi.
Hepiniz sakin olun.
Şambu!
Rade,
Ne oluyor?
Şambu abime hiçbir şey olmayacak.
Bir şeyler yap. Hadi bir şeyler yapın.
Rade onu tekrar ara.
Maalesef telefonuna ulaşamıyorum.
Olamaz zavallı torunum.
Şambu'ya hiçbir şey olmayacak. Böyle bir şeye izin vermem.
Sakin olmaya çalış lütfen.
Avtar, Rade, korumalar. Gidip torunumun nerede olduğunu öğrenin.
Amca, hemen gidip onu bulalım.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Şambu!
Mahua'yı amcam ve Bundi'den kurtarın. Lütfen.
Şambu neredesin?
Şambu ileride uçurum var. Şambu! Şambu!
Şambu!
Şambu! Şambu elini ver.
Aryan.
Şambu! Şambu bana elini ver.
Aileme iyi bak. Lütfen söyle onlara, hepsini çok seviyorum. Ama annemi, babaannemi ve Mahua'yı. Hepsini çok seviyorum.
Şambu ne saçmalıyorsun? Sana bir şey olmayacak. Elini ver.
Herkese çok iyi bak. Hiçbirine bir şey olmamalı, söz ver.
Saçmalama Şambu. Hadi bana elini uzat. Şambu elini ver. Daha yeni görüştük. Ölümü unut şimdi. Elini ver hadi. Hadi durma. Lütfen Şambu hemen pes etme. Şambu!
Şambu! Şambu!
Seni gerçekten çok seviyorum Mahua.
Ben de seni.
Mahua.
Şambu! Şambu! Şambu!
Şambu! Katilim Mahua. Benim katilim Mahua. Ne yazmış böyle? Şambu ölmeden önce bir şey söylemeye çalışmış. Mahua, eğer Şambu'yu gerçekten de sen öldürdüysen seni asla bağışlamayacağım.
Şambu! Şambu! Şambu nerede?
Kardeşim Şambu artık hayatta değil. Şu uçurumdan aşağı düştü.
Kardeşimin katili sensin. Seni hiçbir zaman affetmeyeceğim Mahua.
Şambu. Bu Şambu'nun arabası, baksana. Mahua. Şambu nerede? Mahua. Şambu!
Abla!
Şambu oğlum. Yüce Tanrım, eğer biri ölecekse onun yerine benim canımı alaydın. Şambu.
Onun genç bedenini taşımak belki de hayatımın en ağır yükü olacak.
Ben bu yükü taşıyamam. Buna dayanamam Rameş.
Şambu bizi sonsuza kadar terk etti.
Neden ağlıyorsun anne? Ha? Hadi ayağa kalk. Hadi kalk.
Şambu. Şambu oğlum.
Anne. Anne ağlama. Şambu'ya bir şey olmadı. Her şey yolunda. O hiçbir yere gitmedi. Y- yemin ederim bir yere gitmedi o. Şu an bizimle beraber. Bizim yanımızda. Sana doğruyu söylüyorum. Bizimle beraber. Dinle bak, onu çağıracağım, hemen gelecek anne. Lütfen bak. Şambu! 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 Rade, Şambu'nun bana ihtiyacı var. Hemen onun yanına gitmem gerek. Beni çağırıyor şu an. Bırak gideyim. Lütfen, o bizi bırakıp gitmez. Şambu!
Gel buraya. Neyin var senin? Aklını mı kaçırdın ha? Oğlum öldü, niye anlamıyorsun? Bak, senin Şambun, kocan, kocan işte bu Mahua. Hepimizi bırakıp gitti. Sonsuza kadar bizi yalnız bıraktı. Seni kocan ve benim oğlum bizi bırakıp gitti. Niye anlamıyorsun? <laughs> Oğlum yok artık. <laughs> Oğlum.
Ne oluyor böyle Aryan? Bizi aceleyle niye buraya çağırdın?
Çok önemli bir mesele var. Şambu benim kardeşim gibiydi. O gerçekten benim her şeyimdi. İşte bu yüzden önemli.
Bu kadar önemli olan ne?
Şambu'nun katilinin kim olduğunu biliyorum.
İşte şimdi yandık. İşlediğin günahların cezasını çekeceksin. Artık ölümün annenin elinden olacak. Sonunda ben de Mahua gibi dul bir kadın olarak yaşayacağım.
Asla öyle bir şey olmayacak. Çeneni kapalı tut yeter. Şambu'dan sonra ailenin benden başka varisi kalmadı. Servet tamamen bizim.
Arya'nın suratını gördün mü? Şambu'nun katilini cezalandırmayı büyük sabırsızlıkla bekliyor.
Peki kim bu katil? Bana kim olduğunu söyle, hemen onun canını alayım.
Hiç acımadan onu şuracıkta öldürebilirim Aryan.
Şambu'yu öldüren katil işte bu kız. Şambu'nun katili Mahua'nın ta kendisi. Bu ailenin varisini maalesef o öldürdü. O bir katil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.